Her gün gördüğün o yüzler gerçekten insan mı? Ya da sadece insan kılığına girmiş başka bir tür mü? Bazılarına göre dünya yüzlerce yıldır görünmeyen bir ırk tarafından kontrol ediliyor. Onlara reptilyanlar deniyor. Reptilyan teorisinin kökenleri çok eskiye, Sümer uygarlığına kadar uzanır. Sümer tabletlerinde Anunnaki adı verilen tanrılar gökyüzünden gelen ve insanlara hükmeden varlıklar olarak anlatılır. Bu varlıkların insan ile sürüngen özelliklerinin birleşimi olduğu söylenir. Bazı teorilere göre reptilyanlar Alpha Draconis yıldız sisteminden gelen bir tür. Dünyaya binlerce yıl önce geldiler ve burada insanın D N A'sı üzerinde deneyler yaparak melez bir tür, yani bizleri yarattılar. Peki amaçları ne? Dünyayı kendi çıkarları için kullanmak ve insanları enerji kaynağı haline getirmek. Reptilyanların dünyayı zihin kontrolü, siyaset ve medya aracıyla yönettiği iddia edilir. Onlara göre kraliyet aileleri, büyük şirket sahipleri, Hollywood yıldızları ve bazı A B D başkanları aslında reptilyan soyundan geldiği söylenir. David Icke isimli araştırmacı bu teorinin en ünlü savunucusudur. Icke'a göre dünya reptilyan kan bağına sahip seçkin aileler tarafından yönetiliyor. Rothschild, Rockefeller ve Windsor aileleri bu grubun başında geliyor. Bazı videolarda göz bebeklerinin şeklinin değiştiği, dillerinin anlık yılan gibi uzadığı kişiler görülür. Kimileri buna ışık oyunları der. Ama kimileri için de bu reptilyanların gerçek yüzünü gizleyemediği anlardır. Reptilyanlar genellikle şu özelliklerle tanımlanır. Soğukkanlıdırlar, empati kurmazlar, İnsan formuna bürünebilir, şekil değiştirebilirler. Yüksek teknolojiye sahiptirler. Zihin kontrolü ve telepati gibi güçleri vardır. İnsanların korku ve acı enerjisiyle beslenirler. Bu yüzden bazı teorilere göre savaşlar, krizler, salgınlar ve korku dolu olaylar onların planının bir parçasıdır. Ne kadar çok korku, o kadar çok enerji demektir. Reptilyanların dünyayı kontrol ettiği söylenen üç ana yöntem vardır. Birinci yöntem zihin kontrolü. Televizyon, medya ve müzik yoluyla insan bilincini yönlendirirler. Bazı şarkı kliplerinde ve filmlerde bilinçaltına yerleştirilen sembollerle mesaj verirler. İkinci yöntem ekonomi ve politika. Küresel finans sistemini ve büyük şirketleri yöneterek insanları borç ve sistem köleliğine mahkum ederler. Dünya liderlerinin büyük bir kısmı da onlara hizmet eder.
Üçüncü yöntem ise semboller ve ritüeller. Piramit, göz, yılan ve ejderha sembolleri. Bunlar onların izleridir. Birçok kurum logosunda bu semboller fark edilmeden karşımıza çıkar. Bu semboller aracılığıyla güçlerini hatırlatırlar. Tarihte yılan tanrıları ve ejderha benzeri varlıklar hemen her kültürde vardı. Antik Mısır'da Tanrı Sobek timsah kafalıydı. Hindistan'da Naga adında yılan insanlar vardı. Orta Amerika'da Maya uygarlığı tüylü yılan tanrısına tapardı. Çin mitolojisinde ejderhalar tanrı soyunun sembolüydü. Tüm bu figürlerin ortak noktası nedir? Sürüngen formundaki tanrılar. Peki bu sizce tesadüf mü? Yoksa antik insanlar gerçekten reptilyanlarla mı karşılaştı? Bazı teorilere göre reptilyanlar insanlığı enerji üretmek için yaşayan bir kaynak olarak kullanıyor. Negatif duygularımız, korku, nefret, savaş ve acı onların besini. Bu nedenle kaos, kargaşa ve şiddet dolu bir dünyayı sürekli canlı tutmak istiyorlar. Biz korktukça onlar güçleniyor. Son yıllarda internette yüzlerce kanıt videosu paylaşıldı. Göz bebekleri aniden dikeyleşen televizyon spikerleri, gözle görünmeyen kısa süreli şekil değişiklikleri, soğukkanlı ve duygusuz dünya liderleri. Kimileri bunların video hatası olduğunu söylerken bazı araştırmacılar bu görüntülerin gerçek reptilyan formunun anlık yansıması olduğunu savunuyor. Bilim bu iddiaları reddediyor. Ama tarih, sanat, mitoloji ve semboller incelendiğinde her dönemde insan formuna bürünmüş sürüngenler anlatılmış. Peki neden? Belki de insanlık binlerce yıldır aynı varlıklarla iç içe yaşıyor ve farkında bile değil. Onları göremiyorsun ama onlar seni izliyor. Belki de şu an bu videoyu izlerken bile bir reptilyan senin yanından geçiyor. Gerçek mi, kurgu mu? Cevap senin inancında gizli.